Çok sıkıldım. İki. Elim çok var. Oo.
Hadi gel. Karşınızda kim var?
Bir. Çok sıkıldım. İki. Yerim çok var. Oo. Senden çok var. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var.
Şarkına götür.
Söyle.
Hadi başka şarkı söyle çabuk.
Şimdi gidiyorum. Başka bir yer. Ne yaptın arkadaşlar? O ses var. Hey dostum.
Hadi.
Kar şarkı.
Hadi.
Aa, karşınızda Seyde.
Hadi oku.
O. El adı neydi?
<laughs> Neydi Elif? <laughs>
Karşınızda Seyde Elif Saysal geliyor.
Hadi.
Of, of. Kömür gibi yanıyorum. Of, of. İşte elimle oynuyorum. Of, of.
Yaklaş yaklaş.
Neden böyle yapıyorsun? Of, of.
Hadi. Evet de yine.
Ee, beni tutukladılar. Burası tutuklama evi.
Konuşun şunu.
Ee, tutukladılar.
Ha?
Konuşun.
Hayır. Ne? <laughs> Elif gel çabuk. Gel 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 gel. Hadi söyle.
Of, of. Senin gibi yanıyorum. Of, of.
Ayıptır seviyorum.
Ya!
Of, of. Ama o da var içinde. <laughs>
Ben ona o kadarını söylemeyeceğim.
E söylemezsen bilmiyorum demek. İyi ben söyleyiveriyormuş. İyi.
Ben söyleyeceğim. Ben öyle söyleyeceğim.
Konuşun.
Of, of. Neden böyle yapıyorsun? Yine tutukla.
<laughs>
Yeter. Dım dım dım. Of, of. Çalma bu sefer çalıyor.
Tamam çalmıyorum çalmıyorum.
Dur. Bir dakika. Şuradan bu. Sevgili aldım. Oo. Müzik çal.
Hadi.
Hadi. Of. Kömür gibi yanıyorum.
Güzel değil.
Gidin.
Gelin buraya.
Hadi geç. Hadi geç. Çok.
Ben. Ki? Sen ne yapacaksın? Ben de onu çalacağım. Bir de düdük çaldım. <laughs> Düdüğü çal. Aa!
Görüşürüz.
Çal. Ya öyle değil. Ah, bak şöyle. Dur daha çalma. Tamam şimdi.
Hadi oğlum bana üfletir ver.
Tamamdır, hadi bitiyor.
Ya.
Ee, gülümse.
Hadi Elif buraya yeter.
<laughs>
<laughs> Hadi güle güle, gidiyoruz artık. Yeah.